Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda annemin stüdyosunu göstereceğim. Bakın şimdi. Oyuncak da getirdim ben. Bu benim annem. Perdenin arkasında yüzü. Anne, bir şey söyleyecek misin? Bir şey söyleyecek misin? Tamam, bu da annemin arkadaşı. Oyuncaklarım. Merhaba, karşınızda ben. Hep şey çektiğimiz için, kendim video çektiğimiz için biraz daha annem birlikte çekelim dedik. Annemle, arkadaşıyla. Sonra da babamla da çekeceğiz. Lina'yla da. Engelli oyunuzu başladık. Ezan okunuyor. Çok sesli konuşmayalım. Yoksa bağırırsa kesin ezan bozulur. Bir sürü var. Evde de var. Benim oyuncağım.
Arkadaşlar, benim iş yerime hoş geldiniz. Emir şimdi size gezdirecek bizim iş yerimize. Nerede çalışıyorum görebilirsiniz. Geç, gezdir. Yok yok, oraya gezdir, benim değil.